Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğim bir tatlı atıştırmalı, yani meyvelerle yaptığım çikolata sosunun tarifini sizlerle paylaşıp göstereceğim nasıl yaptığımı. Arkadaşlar şimdi muzumuzun kabuğunu soyduk. Çileklerimizi de saplarını ayıklayıp çöpe attık. Bunları hepsini kesip dilimliyorum. Böyle sol elle kesmem ama size göstermeyi kesiyorum şu an. İyi. Zaten yumuşak şey olunca kolay kesildi, yattı. Böyle ortadan ikiye veya böyle yuvarlak şekilde dilimleyip doğruyoruz. Arkadaşlar şimdi doğradıktan sonra bir büyük veya küçük nasıl tercih ederseniz tabağın içine koyup boşaltıyoruz. İsterseniz taht, kesme tahtasının üzerinden de döküp koyabilirsiniz ama ben şimdi etrafa saçıldı diye elimle koyuyorum. Son en güzel kısmı dolaptan çıkardım arkadaşlar. Çikolata sosumuzu döküyoruz. Son final en güzel sevdiğim bölüm arkadaşlar. Çikolata sosumuzu döküyoruz. İsteyen bitter çikolatayı tavada eritip de yapabilir. Demin aklıma geldi. Böyle Hindistan cevizi sosu da koyabilirsiniz. Şimdi aklıma geldi. Onu da koyayım. Size çikolatayı da göstereyim. Biz bunu metrodan aldık. Yani reklam işbirliği değil. Böyle işte dondurma için falan da satıyorum. Böyle Bim'de falan da var. Karamelli, çilekli falan. Ama ben çikolata hastasıyım. En sevdiğim, krizim tutuyor. Sonunda buldum dolaptan. iki saat aradım, aklıma geldi. Hindistan cevizi sosu. İsteyen böyle fıstık sosu, yeşilli falan var ya, ondan da koyuyor. Ya da bu marshmallow'un üstündeki soslar, pasta sosu. Benim uydurduğum bir tarif bu böyle. Çok yiyordum hamilelikten önce.